Ramazan gelirdi, annesi babası iftar sofrasında, dedesi babası teraviye gider, çocuk da o da teraviye gider, çıkınca şerbet lokum dağıtırlar, çocukları camiye onlarla çekerler. Sonra baba gitti, dede gitti, dünyada yalnız kaldı, derdi vardı, çaresi vardı, elinden tutanları bulamadılar, meyhaneye kaydı. Orada gece kulüplerinde, şurada burada teselli aradı ama battıkça battı. Ramazan Şerif geldi, hatırında çocukluğundaki günler var, o da dönüyor şimdi, o da geliyor. O halde hacılar, hocalar, dervişler, müminler, Müslümanlar, niçin geldin deme yok, hoş geldin deme vakti. Burada sen eksiktin, burası senin yerin, bu seccade senin seccaden. Gel ve seccadeni teslim al, gel ve kal.